Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yine ve yeniden merhabalar demek istiyorum. Kuş sesleri arasında inşallah güzel bir okuma yapalım istedik sizlerle beraber. Bugün inşallah Şems-i Tebrizi'nin çok çok güzel bir sözü üzerine kısa bir okuma yapalım istedik. Söz şöyle. Göz hoşuna gideni sever. Akıl kendisini anlayanı sever. Ama ruh kendine benzeyenden başkasını sevemez. Tekrar etmek istiyorum. Göz hoşuna gideni sever. Akıl kendisini anlayanı sever. Ama ruh kendine benzeyenden başkasını sevemez. Evet Gülsüm, ilk sözü sana vermek istiyorum. Neler doluyor gönlüne?
Şimdi göz hoşuna gideni sever diyor. Gördüğümüz, algıladığımız ya da işte beğendiğimiz şeyler tamamen nefsimize dönük şeyler. Yani aslında bakmakla görmek arasında da fark var ama hani o bilinç mertebesinden de öte, daha doğrusu o bilinç boyutundan da öte, gözümüzle gördüğümüzü beğenmek tamamen nefsani bir şey, egoya ait bir şey. Ama akıl diyor kendini anlayanı sever. Çünkü o bir level daha üstü bence. Çünkü akleden kalp diyoruz ya, akleden beden ya da akleden ruh. Siz ne kadar çok anlaşılmayı isterseniz o kadar çok da anlamanız gerekiyor aslında. Anlamadan anlaşılmak mümkün değil.
Çok güzel.
Yani bu da karşılıklı bir şey. O yüzden muhakkak bu akılla olur. Yani gözün beğendiğini akıl kabul etmeyebilir. Anlatabiliyor muyum?
Çok güzel.
Ama asıl olan diyor, ruh diyor kendine benzeyeni sever. Çünkü
Ondan başkasını sevemez diyor, bak dikkat et. Sevemez.
kendisine benzeyenden başkasını sevemez. Çünkü gözünüzle beğendiğiniz sizinle birebir aynı değil zaten. Çünkü Allah her an yeni bir şende, her zerrede farklı farklıysa, inanılmaz bir zengin hazineyse zaten gözün beğendiği sizinle birebir aynı değil. Aklın sizi anlayan, anlaşılabildiğinizi ölçüde anlamaya çalışsanız dahi o da birebir aynı değil. Ama ruh kendine benzeyeni sever. Zaten tek bir ruh var. Külli ruh var ve o külli ruhun altında birleşmek, o bilinçte olmak aslında bambaşka bir şey yani.
Yine de benzeyeni istiyor. O benzeyeni sevmek. Yani var olan varlığı reddetmemek ama benzeyenle hemhal olmak gibi bir bakış açısı. Şöyle hani Hazreti Ebu Bekir için Efendimiz ne diyordu? Eğer dost edinecek olsaydım Ebu Bekir'i dost edinirdim diyor. Ama bak dikkat edersen edinecek olsaydım.
Yani sizin bir sözünüz var ya, hep şey diyorsunuz, her kuş kendi sürüsüyle uçar.
Aynen.
Yani o muhakkak, çünkü şeytani ve rahmani bilinç işliyor.
Evet.
Biz buna engel olmamız mümkün değil. Ama aynı berzahtaki gibi bunlar da birbirine karışmıyorsa o zaman gerçekten her kuş kendi sürüsüyle uçuyor ve kendine benzeyenle mutmain oluyor aslında.
Kesinlikle öyle. Çok güzeldi. Akileciğim, senden de alalım birkaç cümle.
Şimdi burada tabii sanki şey ayırmış, o günkü sohbeti yaptığımız gibi aklı mat, aklı maaş neydi diye de aklı kül gibi sanki böyle ayırmış.
Aklı kül.
Göz diyor. Göz görme organımız ve sadece algıladığı şeyleri onun içerisinde kötü olanı ayırt ederek sadece evet sadece gördüğünü ve hoşuna gideni beğeniyor ve tamam diyor, kabul ediyor.
Derinlik de yok zaten. Sadece gördüğüyle perdelenir.
Akılsa belki biraz derinlikte kabul etmeye çalışıyor ama yine de akılla yola çıkılır, bundan sonra akıldan da geçilir deniliyor ya.
Akıl bırak. Hı hı.
Burada asıl olan onun ruhun benzemesinin bulunması ve sana benzeyen derken onda bir şey, bir göz görmüyorsun, gözle bir şey görmüyorsun, akılla bir şey akletmiyorsun.
Çok güzel.
Sadece temas eden ve evet kalple temas eden ve görünmeyen bambaşka bir yol.
Kalp aslında. Aşk belki.
İşte Rumi'nin bölümlerini seyrettiğinizde o son bölümlerinde Şems anlatmasını istediler sırrını halka.
Evet.
Herkesi topladı. Tabii herkes ona bakıyor, herkese bakıyor. Siz beni dedi anlayamazsınız dedi. Benim anlatmak istediğimi dedi. Sadece anlayacak tek kişi var dedi.
O da
Mevlana'yı gösterdi. Ve ben bu sırrı da size anlatamam dedi. Anlatacak olan da odur dedi. Ve hepsini böyle ellerinle ite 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 çıktı. O kadar böyle kaba davranıyor. Çünkü siz beni göremezsiniz. Siz ben gibi olamazsınız. Sizin gördükleriniz sadece göz ve akıl. Yani orada göz ve akıllı bile devreden çıkarıyor. Sadece o ruhu benzerlik bu alemde. Ben senim, sen benim dedi zaten ona. O kadar güzeldi ki başka hiç kimse yok dedi.
ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Çok güzel girdin.
Hiçbiriniz yoksunuz dedi. Onun için siz bizi anlayamazsınız.
Sen benim, ben senim diyen işte o ruh. Tamamen o birleşme orada yaşanıyor. O yüzden diyor ki sen bensin, ben senim. Diğerleri de var ama onlardaki algı nasıl, birisi sadece belki cüzi akılla bağlantılı gözle dışsal bakarak değerlendiriyor. Bir üstte belki külli akılla biraz bağlantılı ama yine kıyas var, yine bir anlaşılma isteği var, yine bir anlama isteği var.
Var.
Hikmetleri çözme, nedenler, sebepler, sonuçlara bakma var yine.
O
Şurada mesela şu esma, burada bu esma, burada bu sıfat aşikare oluyor diyerek belki görme çabası var. Ama diğerinde tamamıyla kalp, tamamıyla aşk, ruh.
ruhun benzemesinde hepsini bir tepeden görme diyorsun yani.
Evet, evet.
Güzel, çirkin, iyi, kötü, akıl, akılsızlık, hani hiçbir şeyi ayırt etmeden o benzeyeni zaten kendisi tanır, bulur da yani.
Aynen öyle.
Veya bizlerin bile bunca senedir birbirimizle hani bir dostluğumuzun olması, ruhen yerlerde birleşmemiz. Mesela uzun süredir sohbet yapmıyorduk. Geçen hafta yaptık. Ne kadar güzel oldu. Belki çok saçma sapan şeyler konuşsak veya bir cümleleri toplayamasak bile ben kendi adıma diyorum. O kadar güzel oldu. Ben o gün ne kadar yorgundum ve o günler süren o yorgunluğumu, ağrılarım hepsi geçti orada.
Evet.
Demek ki işte o alana temas ediyoruz. O ruhun birbirine benzeyeni bulduğu ana temas ediyoruz.
Çok güzel söyledin.
Yoksa ondan sonrasında işte aklımız görüyor, Ben bunu beğenmedim.
Sohbetler niye cennet bahçesi olsun ki?
Gözümüz görüyor. Evet, evet, evet.
Düşünsene. Sohbetler cennet bahçesi.
Muhabbetullah Muhammed'den geliyormuş. Onun için de oradan bir nüveye koklayabiliyoruz, alıyoruz ve
Evet. Ne diyoruz o cümlenin tamamı ne? Muhabbetten Muhammed oldu hasıl diyoruz değil mi?
den hasıl. Evet.
Alemde Muhammed'den başkası var mı?
Yok.
Yok. Aynen Şems'in Mevlana'ya dediği gibi sen bensin ben senim. İşte o aynayı bulduğunda Şems kendini ne yaptı? Seyredebildi. Zaten bir bölümünde hani ben küçük küçük seyrettim. Orada da çok güzel söylüyordu. Kendimi görmeye geldim.
Evet, ben kendimi aramaya geldim dedi.
Evet, kendimi görmeye geldim.
Niye beni buldun? Çünkü kendimi sende görecektim dedi. Sen de kendini bende göreceksin.
Aynen öyle. Ne ben de görecektim dedi. Evet.
Ve bu aleme dedi anlatacak olan kişi sadece sensin. Ben anlatamam dedi.
Ve güzel bir tarafı daha vardı. Bu dünya zindanına biz nasıl dayanacağız?
Evet, öyle dediler, evet.
Yani aynen öyle. Evet Mert, senden de alalım birkaç cümle.
Ben yeni bir kavram duydum bugünlerde. Sinestezi diye bir kavram var.
Hı hı.
Şimdi normal beş duyu organımız var ya, görme, duyma, tatma, işitme, hissetme. Yani bunlar var ya.
Hı hı.
Onun dışında bir de sinestezide bir tane kavram varmış. O da sayıları duymak, renkleri tatmak diye bir kavram var.
Sayılır.
Aynen bunu yani bazı insanlarda oluyormuş bu. Sayıları duyuyor musun? Renkleri tadıyor musun?
Tadıyor mu?
Aynen. Yani şimdi bunlara bakınca şimdi göz hoşuna gideni sever, akıl kendisini anlayanı sever diyor ya burada.
Hı hı.
Şimdi tek taraflı düşünürsek burada hani benzemek ne demek? Bir aynaya koyursan karşısına ne oluyor? Birebir aynasını görüyorsun ama şimdi sinestezi dediğimiz kavram da aslında bence orada yani ruhu tatmak gibi bir şey oluyor aslında artık orada bence. Ruhu tadıyorsun.
Aha, sayı ve renk var. Aslında normalde renk tadılır mı?
Aynen. Ama ruhu
İşte sayı duyulur mu?
Yani sonuçta değil mi?
aha, ama ruhtan bence görmekten daha çok hissetmek yani.
Sayı duyulur mu? Ama bak orada anlatılmak istenilen ne? Evet, eğer evet özümsemek ve
Özümsemek mi aslında?
Özümsemek.
ruhlaşan insanın bence yapabileceği işler onlar.
Aynen.
Belki hani diyoruz ya, her şeyin bir zikri var, bir sesi var, bir
Bilemiyorum tabii de.
Aynen.
dönmesi var.
Bir kokusu var belki.
Belki onu duyuyor işte renklerin tadımıyla, sayıların sesiyle,
Evet, evet.
Ya o zaman
Sayıların kokusu.
kokusuyla.
görmek ya da akıllı değil de bunu başka türlü yapıyor. Yani o an belki kokusuyla yani ya gördüğünü kokuyla idrak ediyor ya da ne bileyim duyduğunu tadında oluyor gibi bir şey oluyor yani o an. Yani ruhla beden bu şekilde birleşiyor olabilir yani.
Evet.
Karşıdakini benzediğini o şekilde anlayabilir insan.
Bu da neyi gösteriyor aslında? Gözle bakmanın ne kadar sığ bir idrak olduğunu, akılla bir üste belki de ama ruhla tamamıyla bütünsel bir bakış ve lezzet içine düştüğümüzü çok güzel anlatıyor.
Ben hani daha öncesinde bir konuşmuştuk da bazı kelimelerin, kavramların hakikaten sirayet etmesi, kendinize sirayet etmesini yaşayarak anlamıştım. Mesela hani hep söylüyordum ya mesafe kavramını. Gerçekten ruh olarak bütünleştiğimi hissettiğim insanların bana mesafe koymasını düşünmek bile inanılmaz derecede ürkütücü geliyor. Yani sizi birazcık görmesek ya da mesafeli olsak ya da işte Akile ablayı, Nuri'yi görmesek, anlatabiliyor muyum?
Ya da ruhen onun uzaklaştığını hissetmek bile çok büyük bir acı.
Bir acı, onu hissedersin zaten. Kalbin hisseder. Hani bedenen uzaklaşma değil o.
Ama ben öncesinde mesafe kavramının bana bu kadar üzüntü verebileceğini hiç düşünmemiştim mesela, anlatabiliyor muyum?
Evet.
O ruhen bütünleşmek bambaşka bir şey bence.
Kesinlikle öyle. İnşallah hakiki taliplere nasip olsun diyorum. Çünkü gözden belki akla, akıldan da çıkıp belki kalbe inşallah temas nasip olsun diyorum.
İnşallah.
Hakiki taliplere selametle kalın inşallah.
Selametle
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.
inşallah.